Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir EAFC 24 online sezonlar videosuyla karşınızdayım. 5. klasmana yükselmiştik en son. Ve serüvenimize devam edeceğiz. Bakalım nasıl skorlar elde edeceğiz. Başlıyoruz. Ağlama ben ağlarım. Sen benim diğer yanım. Artık anla. Maça başlayan taraf biziz. Bakalım neler bizi bekliyor derken bayağı iyi geldik aslında ama devamını getiremedik. Ronaldo ile oynayacak büyük ihtimal. Çok güzel. Phil Foden. Foden. Haaland önünde. 1-0. 5. klasmanda da ilk golümüzü atıyoruz arkadaşlar. Phil Foden'le golü buluyoruz. Talisca, Anderson Talisca. Uf. 2-0. Neler yapıyor takımım, neler. Aferin lan. Harikasın. Mükemmelsin. Haaland. Ah be. Ah. Hoppa. Ah. Biraz fantazi deneyelim dedik. İyi geldik. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldinho. Oo çok iyi. Mükemmel. Kyle Walker şimdi. Ah. Haaland'a atabilse orada. Offside. Yokmuş offside. Çok güzel pas.
Çok iyisin. Çok güzelsin. Çık abicim çık. Çıkış çıkar. Harbi sıktın. 3-0. Görüşürüz. Bay bay. 5. klasmana da harika bir başlangıç yapıyoruz. Yani acımak yok arkadaşlar. Sadece galibiyet var. Ağlama ben ağlarım. Sen benim diğer yarım. Artık anla. Rodri. Kyle Walker. Çok güzel pas. Ya köşeye vur da orada ne alaka ya. Silva'nın ortası. Ona değil ya. De Bruyne atacaktı. Offside. Offside ya. Ya Allah'ım yarabbim, yediğim gole bak ya.
Goal for the visitors, number 10, Kylian Mbappe.
Hadi. Allah Allah. Rodri. Şimdi çok iyi pas. Uf. Nasıl girmez ya? Vur. Yine mi ya? Hadi. Aa. Ya Rodri senin yüzünden gol yedik. Can çekişiyoruz burada ya. Uf be. Ulan ya. Zaten saçma bir gol yedik. İyi geri döndük. Haaland, Haaland, Haaland arkadaşlar. Harika bir gol attı.
Goal for Manchester City, number 9, Haaland.
Bu kadar da. Allah Allah. Çok güzel. 2-1.
Goal for Manchester City.
Hop. Akanji. Akanji. Onun adı Akanji. Çok iyi aldık önümüze. Haaland pası istedi. Şimdi böyle saçma bir şey yok abi. Vallahi yok, billahi yok ya. Harika çalım. Uf be. Uf. Yes be. Futbolu basit oynamak önemlidir arkadaşlar.
Goal for Manchester City. Number 9, Haaland.
Yes. 5. klasmanda 2'de 2. Evde kediniz olduğu zaman bazen böyle duraksamalar yaşayabiliyorsunuz. İşte bu be. İşte bu be. Aa. Yes be. Yes be. İşte bu be. 4-1 be.
Goal for Manchester City.
Haaland, Haaland. Yalnız Haaland yine şovunu yapıyor bu maçta da. Çıkar zaten diye düşünüyorum artık. Evet, bir maçın daha sonuna geliyoruz. 4 tane atıyoruz arkadaşlar. 4, 4, 4, 4. Kaçta kaç oldu galibiyet serimiz? Ona da bakalım.
Vallahi 29'da 29. Hani ne olursa olsun 5. klasmana kadar hiçbir, hatta bir maçımda son videomda çok iyiydi. Son dakika golüyle galip gelmiştim. Beraber olduk derken yani arkadaşlar 29'da 29. Kimse yapanlar illaki vardır ama yani benim yapmam da büyük bir başarı bence. Bıraktım geldim evimi geride. Şimdi Juventus'a karşı oynuyoruz. Juventus Serie A'nın önemli takımlarından biri. Harika geçtik. Yapma, yapma, yapmayın çocuklar. Şimdi ben İlker Tahsin. Vlahovic, Vlahovic. Bir pas geçmedi. Rodri'den akıl dolu bir pas. Şimdi De Bruyne. Harika çekti topu. Bernardo Silva, Rodri. Baktı kaleye, vurmadı. Keşke vursaydı. Phil Foden çok iyi bastı. Harika bir pas. Mükemmel geçtik. Bay bay. Pazara kadar değil, mezara kadar. <laughs> Arkadaşlar oyundan çıktı ya. Gelirim senle Fizan'a kadar. Ayrılmak yok en son gün bile tarih bizi yazana kadar. 30'da 30 yapıyoruz. Harika işler başarıyoruz. Manchester City ile gerçekten şova devam ediyoruz arkadaşlar. Spartak 0304, bu Türk olabilir arkadaşlar. Yani ama ne gol attım. Haaland'la pazara gönderdim arkadaşlar. Ardından boş kaleye bıraktım. Paris Saint-Germain diyor. PSG diyor. Son son diyor ki Mbappe ile oynayalım. Ya yapma gözünü seveyim. Yapma gözünü seveyim.
Of, çok güzel gol attı. Ya Mbappe abi oyna, hiçbir şey yapma, atıyor gol ya. Hareketlere bak şimdi, kafayı yiyeceğim ya. Aha. Ya bir de geçme de geçmiyor ya. Of. Bize olsa hemen geçer ya.
Goal for Paris Saint-Germain, number 7, Kylian Mbappe.
Ya Mbappe, Mbappe, Mbappe ya. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ne Mbappe'ymiş Allah'ım ya Rabbim ya. Ederson sen de geleni yiyorsun gideni yiyorsun be kardeşim. Penaltı. Hadi hadi dönüyoruz dönüyoruz hadi. Ananı satayım. Ay Allah belanı versin ya. Ben şansıma yo ya bu maç. Bak hele ya, bak hele ya nasıl yetişti ya. Ya koskoca De Bruyne atamıyor gol ya. Başlayacağım ya. Üf be. Neyse. Çok güzel gol. Hadi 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 geri dönebiliriz ya. Geri dönebiliriz değil mi kızım? Değil mi benim canım benim?
Goal for Manchester City, number 17.
Yapabiliriz bunu. Ya Silva o kadar ne bastım da o kadar ileri attın topu ya. Ya pingine başlayacağım şimdi ya.
For Paris Saint-Germain, number 7.
Allah Allah ya. Şuraya bak, Allah belanı versin senin gibi internetin be. Yani
Goal for Paris Saint-Germain, number 7, Kylian Mbappe.
Allah'ım ya.
This is for Xavier Vicente, coming here from Spain.
Hiçbir şey yok hoca.
Xavier Please stand back and the rest of the party.
Ya Silva at şunu ya. At yani. Haaland hadi da Haaland. Bitirdin beni bugün be. Tekte vuracaksın ya. Allah'ım ya. Harbi bitirdi beni be. Şu kontrol edişlere bak ya. Kafayı yiyeceğim ya. Hadi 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 4-3 hadi.
Goal for Manchester City.
Bir dur. Bir dakika kızım. Allah belanı versin Haaland. Hah, Allah belanı versin ya. Allah belanı versin ya. Ay yiyeceğim ya. 80 tane pozisyon gitti ya. Neyse nazar boncuğu olsun ya. 5-3. Yani saçma saçma pozisyonlar. Saçma saçma internet işleri. Geri zekalılar ya. Vereceğiniz hizmetin Allah belasını versin be. Kafayı yiyeceğim ya. Real Madrid ilk mağlubiyetimizi aldık arkadaşlar. Bunun intikamını Real Madrid'den alacağız umarım. Böyle oynarsak alamayız ama. Ya Haaland yerinde duracağına biraz hareket et. Al da almaya gel de şu topu ya. Allah'ım ya. Çok güzel. Ağlama ben ağlarım. Sen benim diğerim. Ya Rabbi ya. Sarı kart niye gördü Haaland şimdi ya?
Allah'ım ya. Bernardo Silva ile gol atıyoruz ya.
Marca el Manchester City. Con el 20, Bernardo.
Çok güzel. Hadi hadi Paris Saint-Germain'in öcünü alalım arkadaşlar.
Marca el Manchester City.
Bir kazaya gittik kurban.
Con el 47, Foden.
Çok klas. Ya bir mağlubiyet aldık diye yani. Nereden aldık?
Marca el Manchester City.
Boşuna aldık onu da neyse.
Con el 17,
Konsantrasyon eksikliği tabi. Ben sende yandım, sende söndüm. Çıkar yol bulamadım sensizliğe. Geceler doldu içime, cevap veremedim sadece. Gözyaşlarım kaldı sayfalarda. Çok boşuna yenildim ya. O çocuğa çok boşuna yenildim.
Para City. Con el 9, Haaland.
Bitirdi ya.
Vallahi bir mağlubiyet. Hadi nazar boncuğu olsun o da arkadaşlar. 29 maç, 31 maç, 30 galibiyet, bir mağlubiyet aldık. Yapacak bir şey yok. Sinirlendik mi sinirlendik. Üzüldük mü üzüldük ama bir videomun daha sonuna geldim. Güzel, yine galibiyet serisi yakaladığımız, sadece bir mağlubiyet aldığımız, nazar boncuğu olsun dediğimiz bir serüven oldu. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim. Sonuna çok söyledim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.